Bunları giy Yasu.
Bir dakika geliyorum abi.
Hasu.
Ben botu giyeyim geleyim.
Şimdi Yiğit mi? Ya bütün enerjimi bitirdi adam benim ya.
Sen dedim ya modunu hiç düşürmeyeceğim.
Vallahi ya.
Abi hemen geleceğim bu tarafa ya.
Ya bir de tanış abi ya.
Abi ne olursa çıkıp geleceğim bu tarafa ya. Hiç modunu düşürmene gerek yok.
Onun kestiği kurban kabul olmaz abi benim gözümde.
Evet.
Benim hayvanım her şeyle uygun vallahi. Ayağıyla, bacağıyla, tırnağıyla, dişine her şeyle uygun. Şunu kesimci şey kay- e, verin. Mantarcıya. Hasan şu aradan git.
Hasan parmağın nasıl oldu?
İyi abi çok.
Bizim bacanak var ya bacanak. Bizim bacanak var ya sakallı.
Yukarıdan zinciri çözün.
Var abi.
15 dikiş var elinde şu an.
Şu an. Bizi kim tıraş edecek?
Vallahi o böyle tutuyor bak dar dara.
Allah.
Yemin ediyorum sol eli.
Ne yaptı da öyle oldu?
Bıçağı kaçırdı kesimde.
Partiye gidiyordu.
Kaan. Kaan nereye?
Şey, zinciri takmayacağız.
Abim nasıl bir şey bakıyorsun?
Neyse tamam tamam hadi öyle git.
Aman abi zincir abi. Dur Sedat. Şurayı çöz gel. Nasıl gördüğüm olmuş?
Dur oğlum.
Arkadan vurmasın ha.
Vurmaz vurmaz onlar. Ben konuştum.
Kaan değneğe gel şuraya.
Ya yine abine ver.
Tamam.
Bunu yoklayarak onu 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 onu
Köpek. <laughs> Niyetine gel bozun şuradan ya. Hem de tosun.
Al Hasan abi.
Umutunu sikecek.
Hadi bana bir zincirden de iyi tutun. Sür oğlum. Aradan geçin baba.
Sedat yavaş Sedat sen bana bırak baba korkma.
Eline dolama. Hiçbir zaman eline dolama.
Dedim ve yine dolar.
Ha.
Kaan abi biraz şey baba.
He.
Tamam vur baba bir iki tane tamam.
İyi çekiyor.
Bırak gider bırak. Bu Medet abi nerede Kaan baksana sen.
Dur Kaan bırak kuyruğunu. Kuyruğu bırak. Gel ho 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 ho. Sedat gel. Kaan kapı aç. Sedat dur. Şimdi uçuş moduna geçeriz. Terazi, İsrail abi şu teraziyi aç ya.
Dur bindirme, dur bindirme.
Dur lan dur lan.
İn Sedat, sen de in Sedat.
Ne geçiyorsun antenası in oradan. Aç abi. Abilerime diyorsun ya. Ver. E 580 demek ki götür okula geldi ya. Gel gel. Sedat gel.
İt ol.